Hobilen kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Kuba Speed Light elektrikli bisiklet modelini tanıtmak istedik. 27.5.2022 tarihinde BİM marketlerde de satışa sunulan modelin fiyatı yaklaşık 7000 Türk Lirası. Elektrikli bisikleti ilk aldığımızda bu şekilde bir koliyle katlanmış olarak geliyor. İç kısmında ayrıca balonlu bir naylona sarılmış ve desteklenmiş oluyor. Koliyi açtığımızda ise katlanmış haliyle karşılaşıyoruz. Bu haliyle ortalama bir bagaj hacmine girer nitelikte. Kalın lastikli olan modellere göre ise daha az yer kaplıyor. Katlanmış halinin ölçüleri uzunluk 90 cm, kalınlık ise 40 cm civarında. Pedalların da katlanabiliyor olması daha az yer kaplama açısından fayda sağlıyor. Kuba Speed Light modelinin açılarak sürülerek hale gelmesi diğer e-bike'larda olduğu gibi oldukça kolay. İlk olarak gövdenin açılarak kilitlenmesi gerekiyor. Gövdenin tam olarak açılması için kilit mekanizmasında yukarı doğru bir hareket gerekiyor. Sonrasında ise direksiyonun açılarak kilitlenmesi gerekiyor. Açılma işlemi tamamlandıktan sonra kullanıcıların boyuna göre sele ve direksiyon yüksekliği ayarı gerekiyor. Sele ayarı da direksiyon ayarı da kolay kitleme, açma mekanizmaları ile sağlanabiliyor. Kilit sistemleri hem kollu hem de gerginliği sağlamak için vida ayarlı. Kuba Speed Light elektrikli bisikletimiz açılmış haliyle karşımızda. Açılmış haliyle uzunluğu 160 cm civarında. Bizim kullandığımız ölçülere göre ise açılmış sele ve direksiyon 100-110 cm yüksekliğinde. Bu arada pil takılı halde 21 kilogram geliyor. Direksiyon üzerinde gösterge paneli, manuel vites kolu, ön arka fren pedalları ile far ve korna düğmeleri mevcut. Modelde ön ve arka mekanik disk fren sistemi kullanılmış. Yedeği olan bir açma kapama anahtarı ile geliyor model. Anahtar ile akü üzerinden kontak açılabiliyor. Paneli açtığımızda LCD ekran çalışıyor. Ekran siyah beyaz. Gösterge paneli üzerinde kilometre saat olarak hız, pil doluluk durumu 5 kademe olarak gösteriliyor. Direksiyonun sol tarafında ise üstte kırmızı olan düğme ön farı açıyor. Kuvvetli ve işe yarar bir led far mevcut. Altında ise yeşil renkli tuş korna için ilgi çekici bir sesi var. Panelin altında açma ve kapama düğmesi yanında artı ve eksi olarak gösterilen iki tuş ise sürüş modlarını ayarlıyor. Pedal destekli çalışan bu modelde 0'dan 5'e kadar 6 farklı mod var. 0 modunda elektrik motoru desteği kesiliyor ve normal bir bisiklete dönüyor. Mod 1'den 5'e kadar arttıkça motor desteği de artıyor ve pedalı çevirmek için hiç güç harcamadan bile yol alması sağlanabiliyor.
Arka tarafta ise pil ile çalışan stop lambası ve reflektörü mevcut. Stop lambası her iki fren sıkıldığında da yanıyor. Bisikleti pil üzerindeyken ya da ayrılarak şarj etmek mümkün. Pil rahatlıkla sökülebiliyor. Bunun için seleyi yatırarak pil bağlantı kablolarını sökmek ve pil kontak anahtarını bastırarak en sola almak gerekiyor. Daha sonra tutma kulbundan çekilerek pil yerinden çıkarılıyor. Pilin şarj işlemi paketten çıkan adaptör ile yapılıyor. Paketten çıkan adaptör 36 volt değerinde kullanılmak üzere 2 amper çıkışa sahip. Pilimiz de 36 volt 7.8 amper saat özelliklerinde. Şarj işlemi süresince kırmızı renkte yanan adaptör ışığı şarj tamamlığında yeşil renge dönüyor. Pil tamamen dolduğunda adaptör şarj işlemini kesiyor. Elektrikli bisikletimizde 20 inç tel jant var. Yine 20 inç CST lastiklerle geliyor. Lastikler 20 x 1.75 inç ölçülerinde. Şehir içi ve düz yollarda uygun kullanım imkanı veriyor. Arka kısmında artçının oturması için özel bir alan tasarlanmış ve minder ile kaplanmış. Tel olan modellere göre daha rahat bir oturma imkanı veriyor. Boy nedeniyle çocukların oturması için daha uygun diyebiliriz. Ayrıca artçının ayaklarını koyabilmesi için açılır kapanır ayak koyma pedalları mevcut. Elektrikli bisikletimizin üzerinde Shimano marka 7 kademeli manuel bir vitesimiz var. Kalkış ve sürüşlerde rahatlık sağlıyor. Ayrıca akü bittiği zamanlarda manuel sürüş için yardımcı oluyor. Ama elektrikli bisikletleri ağırlıklarından dolayı manuel olarak kullanmak çok rahat değildir. Bunu söylemek isteriz. Gelelim diğer teknik özelliklere. İzin verilen maksimum hız 25 km/saat olarak söyleniyor ama bazı durumlarda daha üstüne çıkıldığı oluyor. Henüz tam denememiş olmakla birlikte dolu bir pil ile verilen menzil ise 30-35 km civarında. Tabii ki bu değerler sürücü kilosu, lastik hava basınçları, yolların yokuş ve benzeri durumları ile değişiyor. İlerleyen günlerde bu elektrikli bisikletimiz hakkında daha fazla kullanım deneyimine sahip oldukça daha detaylı bir video paylaşacağız. Elektrikli bisiklet almak konusunda düşüncesi olanlar için en azından elimizde olan bu model hakkında deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.